Merhaba kıymetli izleyenler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Oppi Alitajunnallasi yani bilinçaltı ile öğren. Küçük bir hatırlatma yapıyorum. Tony Robbins'a göre dil eğitiminde veya herhangi bir şeyin öğreniminde yüzde seksen duygular etkili, yüzde yirmi çalışılan yöntem etkili. Yani hangi motivasyonla, hangi duygularla çalışıyoruz bu yüzde seksenlik kısmını oluşturuyor. Bir araya geldiğimizde biz genelde bu yüzde yirmilik kısımla ilgili konuşuruz. Yani kelime mi ezberliyorsun, dinleme mi yapıyorsun, okuma mı yapıyorsun falan. Bu yöntem yüzde yirmilik kısmı. Önemli olan niçin öğrenmek istediğimiz. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra bu videoda neler yapacağız? Önce Iltasatu sitesine giriyoruz. Iltasatu nokta org. Burada Kaunotar ya Hirviö masalını seçtim. Bunu okuyacağız. Kaunotar ja Hirviö. Paragraf paragraf. Önce bu paragraftaki kelimeleri söyleyeceğim. Sonra paragrafı tercüme ediyoruz. Daha sonra sorular soracağım, cevaplar isteyeceğim. Varakas, zengin. Kauppias, tüccar. Hoitaa, ilgilenmek, bakım yapmak. Tuliainen, yolculuktan gelirken alınan hediye, yani hatıra. Pyytää, istemek, rica etmek. Huivi, şal. Antaa periksi, vazgeçmek. Antaa myötä, kabul etmek. Vaatimaton, mütevazi. İlk paragrafımızın birinci kısmı Kaunotar ja Hirviö. Kaunotar güzel, Hirviö de çirkin, canavar demek aslında. Olipa kerran varakas kauppias, jolla oli kolme tytärtä. Bir zamanlar üç tane kızı olan zengin bir tüccar vardı. Varakas zengindi, kauppias tüccar. Taas kerran kauppias, bir keresinde yine kauppias tüccar, oli lähtössä pitkälle matkalle hoitamaan liikeasioitaan. Tüccar ayrılıyordu, gidiyordu. Nereye? Pitkälle matkalle, uzun bir yolculuğa. Ne için? Hoitamaan liikeasioitaan. Ticaret işlerini halletmeye, çözmeye gidiyordu. Hoitamaan liikeasioitaan. Lähtiessään hän kysyi tyttäriltään, mitä he haluaisivat tuliaisiksi. Lähtiessään yani ayrılırken hän kysyi o sordu. Kimden sordu? Tyttäriltään, kızlarından. Tytteri, oradaki i çoğul olduğunu gösteriyor. Kızlarından sordu. Mitä he haluaisivat tuliaisiksi. Hatıra olarak ne istiyorsunuz diye kızlarına sordu. Vanhin tytär yani en yaşlı, en büyük kızı. Pyysi isänsä tuomaan kaulakorun. Pyysi rica etti, istedi, isänsä babasına tuomaan getirmeyi, getirmesini kaulakorun gerdanlık istedi.
Keskimmainen tytär, ortanca kız, halusi kauniin huivin. Halusi istedi, kauniin huivin. Güzel bir şal istedi. Mutta nuorin tytär, Kaunotar virkkoi. Mutta fakat en genç olan kız Kaunotar virkkoyu ifade etti, belirtti. Dedi ki isä rakas, sevgili babam, en halua mitään tuliaisia. Ben hatıra olarak bir şey istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Mitään tuliaisia. Haluan vain että palaat matkoiltasi kotiin terveenä ja kunnossa. Sadece şunu istiyorum ki palaat dön matkoiltasi seyahatinden kotiin eve terveenä ja kunnossa. Yani sağlıklı bir şekilde ve düzgün bir şekilde kunnossa. Kauppias ei kuitenkaan antanut periksi. Tüccar yine de vazgeçmedi. Kuitenkaan antanut periksi vazgeçmedi. Vaan onun yerine ne yaptı? Vazgeçmedi. Kyseli kyselemistään sorular sormaya devam etti. Lopulta sonunda Kaunotar antoi myöten. Kaunotar sonunda kabul etti. Antoi myöten ja pyysi isänsä tuomaan babasından getirmesini istedi. Tuliaisiksi hediye olarak, hatıra olarak vain yhden ainoan ruusun kukan sadece bir tane gül çiçeği getirmesini istedi. Niçin? Sillä hän oli luonteeltaan vaatimaton ja ystävällinen. O hem doğadan hem mütevazi ve arkadaş canlısı bir hediye. Bu yüzden sadece babasından ruusun kuka yani gül istedi. Paragrafa tekrar göz atıyoruz. Olipa kerran varakas kauppias jolla oli kolme tytärtä. Kelimeleri ezberlemeye çalışmadan sorulara hızlıca cevap vermeye çalışalım. Alitajunnallasi derken bunu kastediyorum. Çok tekrar ederek bilinçaltınıza yerleşmesini istiyorum. Millainen kauppias oli? Ne tür bir tüccar vardı? Varakas kauppias. Zengin bir tüccar. Oliko kerran varakas opettaja? Yani bir zamanlar zengin bir öğretmen mi vardı? Ei oli opettaja, öğretmen yoktu. Hän oli kauppias. O tüccar idi. Oliko kerran köyhä kauppias? Bir zamanlar fakir bir tüccar mı vardı? Hän ei oli köyhä kauppias, hän oli varakas kauppias. O fakir bir tüccar değil, zengin bir tüccardı. Bakın bu şekilde kelimelerin zıt anlamlılarını, eş anlamlılarını da öğrenmiş olacağız. Oliko kauppias rikas?
Tüccar zengin miydi? Yo, hän oli rikas. Yani varakas, rikas eş anlamlı. Kuinka monta lasta hänellä oli? Onun kaç tane çocuğu vardı? Hänellä oli kolme tytärtä. Üç tane kızı vardı. Oliko hänellä yhtään poikaa? Onun hiç oğlu var mıydı? Hänellä ei oli poikaa. Onun oğlu yoktu. Bir diğer cümle. Taas kerran kauppias oli lähdössä pitkälle matkalle hoitamaan liikeasioitaan. Bir keresinde yine tüccar uzun bir seyahate gidiyordu ticaret işlerini halletmeye. Mihin hän meni? Nereye gitti o? Pitkälle matkalle. Uzun bir seyahate gitti. Miksi kauppias meni pitkälle matkalle? Niçin gitti? Hoitamaan liikeasioitaan. Ticaret işlerini halletmeye. Menikö kauppias lyhyelle matkalle? Kauppias yani tüccar kısa bir seyahate mi gitti? Ei, hän meni pitkälle matkalle. Cevapları isterseniz uzatabilirsiniz. Burada yapmaya çalıştığım şey cevap, cevap verme, hızlı cevap verme refleksini geliştirmek. İlk videolarımda yaptığım gibi. Lähtiessään hän kysyi tyttäriltään, mitä hän haluaisivat tuliaisiksi. Ayrılırken kızlarından ne istiyorsunuz hatıra olarak diye sordu. Milloin hän kysyi tyttäriltään? Ne zaman sordu? Lähtiessä, ayrılırken. Keneltä hän kysyi? Kime sordu? Kimden sordu daha doğrusu? Tyttäriltään, kızlarından. Kysyykö hän vain yhdeltä tyttäreltä? Sadece bir kızından mı sordu? Ei, hän kysyi kaikilta tyttäriltä. Vanhin tytär pyysi isänsä tuomaan kaulakorun. Yaşlı kız babasından gerdanlık getirmesini istedi. Keskimmäinen tytär halusi kauniin huivin. Ortanca kız güzel bir şal getirmesini istedi. Fakat genç kız mutta nuorin tytär kaunotar virkkui isä rakas en halua mitään tuliaisia, haluan vain että palaat matkoiltasi kotiin terveenä ja kunnossa. Hediye olarak bir şey istemiyorum. Sadece sağlıklı bir şekilde evine dönmeni istiyorum. Mitä halusi vanhin tytär? Yaşlı kız ne istedi? Kaulakoru, gerdanlık. Mitä kauppias kysyi tyttäriltään? Tüccar kızlarına ne sordu? Mitä haluaisivat tuliaisiksi diye bunu sordu. Hatıra olarak ne istiyorsunuz? Kysyykö hän mitä tahdot lahjaksi? Farklı bir şekilde soruyorum bunu. O hediye olarak ne istiyorsunuz diye mi sordu? Kysyykö hän mitä tahdot lahjaksi? Yo.
Pyysikö vanhin tytär korvakorun? Korvakoru küpe. Yaşlı kız küpe mi istedi? Ei, kaulakorun. O gerdanlık istedi. Kuka pyysi huivin? Şalı kim istedi? Keskimmäinen tytär. Mitä halusi pienin tytär? Küçük kız ne istedi? Ei mitään. Lopulta sonunda o tabi gül istiyor. Kauppias ei kuitenkaan antanut periksi vaan kyseli kyselemistään. Tüccar vazgeçmedi, yine de vazgeçmedi ve sorgulamaya, sorgulamaya devam etti. Luovuttiko kauppias? Luovuttaa yani antaa periksinin başka bir fiille ifade edilmesi, yani pes etmek. Kauppias pes etti mi? Tüccar pes etti mi? Luovuttiko kauppias? Ei, hän jatkoi kyselemistään. O sorgulamaya devam etti. Lopulta Kaunotar antoi myöten kabul etti ya Kaunotar kabul etti. Pyysi isänsä tuomaan tuliaiseksi vain yhden ainoan ruusun kukan, sillä hän oli luonteeltaan vaatimaton ja ystävällinen. Babasından sonunda gül çiçeği getirmesini kabul etti. Çünkü o hem doğadan hem de mütevazi arkadaş canlısı bir hediye. Lopulta hyväksyikö nuorin tytär? Yani antaa myötä çoğunlukla biz hyväksyä fiiliyle görüyoruz. Lopulta sonunda hyväksyikö kabul etti mi nuorin tytär? Genç kız sonunda kabul etti mi? Yo. O totta kai hän hyväksyi. Mitä pienin tytär tahtosi? Küçük kız ne istedi? Hän halusi ruusun kukan. O gül çiçeği istedi. Miksi nuorin tytär pyysi ruusun kukan? Neden gül istedi? Koska se on vaatimaton ja ystävällinen. Sillä diye başlıyordu. Yani onun cevabı koska, çünkü o mütevazi, vaatimaton ja ystävällinen, dost canlısı. Onko ruusukukka kallis lahja? Gül pahalı bir hediye mi? Ei, se on halpa lahja. Çünkü vaatimaton. Onko ruusukukka koruton lahja? Yani süssüz, mütevazi, sade bir hediye mi? Yo, se on koruton, eli vaatimaton lahja. Kelimeleri söylerken anlamlarını içinizde yaşamaya, hissetmeye çalışın. Öğrenmenin püf noktalarından birisi bu yani. Kelimeleri akılda tutmanın püf noktaları. Yüzünüzde o kelimenin anlamı belirsin. Karşıdan yüzünüzü okuyan kişi vaatimaton derken orada mütevazi dediğinizi anlasın yani. Masalımızın devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.